Herkese merhabalar arkadaşlar. Videonun başlığından ve fotoğrafından anlaşılacağı gibi şuradaki backhoe loader, JCB backhoe loader'ı şurada tam tumbanın başında tehlikede, aşağıya kaymak üzereyken tehlikede çekmeye çalıştım. Ama maalesef burası Haymana, Beyazoğlu Hafriyat Haymana'da çalışıyor. Biraz sinyal gücü zayıftı orada, bir türlü bağlanamadım. Bağlanamadığım için de oradaki görüntüleri sizlere aktaramadım. Geç kaldı. Aradan 5-10 dakika geçti, makine işini bitirdi. Ancak şimdi sinyal kuvvetlendi ve çekmeye başladı. Ben de eskavatörün kamyonu doldurmasını görüntülüyorum sizler için. Ama birazdan tekrar aynı yayın olursa aynı çalışmaya devam olacak. Orada backhoe loader'ın, JCB'nin tehlike yerde çalışmasını ve bu kamyonların o sıkışık daracık yerden tumbanın tam ucuna damper kaldırmasını sizlere görüntüleyeceğim. Teşekkürler arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yayınlara devam. Bugün Haymana'dayız. Az önce sinyalim çekmedi. 10 dakikadır bağlanamıyorum. Buradaki çılgın ve tehlikeli görüntüler aktaracaktım sizlere. Tam şuradan makinenin aşağı kayma tehlikesi vardı. Oraları düzeltti. Dar yer, kamyonlar manevra yapamıyor. Uca yaklaşıyor ve döküm yapıyor. Haymana'dayız. Vallahi istersen ne olursan ol. Keyif senin paşam. İster kamyon şoförü ol, ister tır şoförü, ister mimar. Beni ilgilendirmez. Olgun abinin yanına git dediniz, gidiyorum anasını satayım. Olgun ben buradayım, ezme kardeş. Aç şurayı. Selamünaleyküm. Olgun burası neresi ya?
Burası Haymana merkez.
Kaplıcaya mı geldin? Hayırdır? Bekle, kımıldama.
Kaplıca'ya akşamları gidiyoruz abi.
Kımıldama. Hop. Artık kımıldayabilirsin. Şapkamı düştü, çıkartayım. Şapkam eziliyor.
Ama dur.
Ha, dur. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Bir dakika müsaade. Şimdi iyiyim, devam. Ay, akşamları gidiyoruz mu kaplıcaya?
Dün akşam gittik abi.
Aa, gene bağlantı zayıf yazdı. Ben gidemem herhalde ya.
Nereye?
Sırtım yanmış, acayip şekilde acıyor.
He. Her akşam gitmiyoruz zaten ya. Dün akşam gittik.
Bura belediyenin falan mı, şahıs mı?
Şahıs abi. Belediyeninmişti, bir şahıs almış.
Arkadaşlar bu arada Haymana kaplıcaları çok güzel, tavsiye ederim. Haymana'yı ziyarette bulunabilirsiniz. Olgun Beyazoğlu nasıl gidiyor?
Vallahi abi sıcak ve yorucu. Birkaç gündür buradayız. Sağlam zemini bulamadık. O yüzden sürekli iniyoruz.
Burada dolgu çoktur.
Dolgu ya, hep dolgu. Şurada
Abime selam söyle diyor Vural Irmak.
Aleykümselam. Şurada az bir yer var. Sağlam zemin. Buralar hep dolgu.
Gördüm, gördüm.
Çay molası biliyor musun oldu?
Biliyorum, gideceğim şimdi. Arabayı yükleyeyim.
Kamyon doldur da. Az önce bağlanamadım. JCB'nin kenarda çalışmasını çekecektik. Sanki orası tünel kazılmış da tünelin ağzına da taş doldurulmuş gibi.
Aynen. Dolgu ya.
Bak orayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şurayı, şu damarı. Vuralcım söyledim selamını. Çatır çutur ediyor mu?
Aynen.
Haymana'nın çakmak taşı ünlüdür.
Çakmak taşı mı?
He, kükürtlü taş çatır çatır eder kazarken. Şeyde kükürtlü ya, suyu da.
Taşı çok pis ya.
He. Ben çalıştım burada, söylemiş miydim? 40 gün çalıştım kepçeyle.
Arıtmada mı çalıştın?
Yok, Anadolu Elektrik'te çalışmıştım burada 40 gün. Elektrik eski tesisatları, eski direkleri falan temizlemişlerdi.
Bu arada tesviyeyi de bayağı öğrenmişiz yani.